Herkese merhaba. Anadolu Efes Basketbol A Takım Performans Koçu Ozan Şirikçi. Geçen hafta göstermiş olduğumuz egzersizlerin şiddetini ve volümünü, zorluk derecesini arttırarak hem sporcuların yapabileceği hem de fitness seviyesi iyi, herkesin evde yapabileceği egzersizler göstereceğim. Bu egzersizler geçen hafta göstermiş olduğum egzersizlere ilaveten içerisinde sürat, sıçrama ve denge unsurlarının hepsini bir arada bulunduran egzersizler. Dolayısıyla aynı ısınma formatını ve boyundan başlayarak bütün eklemleri, boyun, omuz, kalça, diz, aynı hareket serisini bitireceğiz. Başlangıç ve orta seviye. Daha sonra egzersizlerin şiddetini arttıracağız. İlk yapacağım egzersiz squat egzersizi. Birinci seviye bitti. Squat'la başlıyorum. Bu pozisyonda. Evet, yandan baktığınız zaman 8-10 tekrar bittikten sonra aynı egzersizin ikinci seviyesi bir adım önde bir adım arkada. Overhead pozisyonda olabilir bu pozisyonda split squat hareketi. Bacak değiştiriyorum. 8-10 tekrar mutlaka saydık. Evet. İkinci level squat egzersizi split squat. Üçüncü level squat egzersizi aynı programın içerisinde tek bacak squat. İlk programda bu pozisyonda split pozisyondan diz çekerek gösterdiğim egzersizi şu anda diğer ayağımı yere hiç koymadan tek bacak üzerinde yapıyorum. Bu pozisyonda diz çektim, geriye doğru uzandım. Evet, aynı şekilde diğer taraf sağ 8-10 tekrar, sol 8-10 tekrar. Evet, bu egzersizi çift bacak squat, split squat, tek bacak squat olarak kendi içerisine sıçrama katarak, denge katarak geliştiriyorum. Evet, squat egzersizi yere değerek, sıçrayarak drop jump'la birlikte kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 8-10 tekrar. Aynı şekilde drop jump katarak split squat egzersizini geliştiriyorum. Bu pozisyonda bacakları ileri doğru attım. Split squat. Bu egzersizleri 3. level egzersize taşıyorum. Tek bacakla squat.
Sıçrama, timing, tek bacak. Tek bacak egzersizinin düzlemini değiştirerek yaptığım lateral skating dediğimiz hareket. Evet, yana doğru sıçradım. Yine seviye olarak advanced seviyede sporcu grubunun ve kondisyon seviyesi güçlü olan grubun yapabileceği egzersiz. Diğer bir egzersizimiz marching egzersizi. Marching egzersizinde dizimiz yukarıda, kalçamız düzgün pozisyonda. Vücudumuzu dik bir şekilde, omuzumuzu geride dik tutuyoruz. Bu şekilde bacaklarımızı switch yaparak denge ile birlikte hareketi birleştirip egzersizi tamamlıyoruz. 8-10 tekrar sağ, 8-10 tekrar sol. Aynı egzersizi ilk hafta göstermiş olduğum lateral lunge, diz çekme egzersiziyle birleştiriyorum. Adımladım, diz çektim, tekrar. Adımladım, diz çektim, marching yaptım. Sağ 8-10, sol 8-10.